Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Geçen hafta kimyasal hesaplamalar konusunu görmüştük. E, molekül formülü bulma problemleri şeklinde e, gitmiştik. Kimyasal hesaplamalar konusuna dair olan konularımız bitti arkadaşlar. E, daha önce atom işledik, atomun yapısını işledik. Sonra periyodik cetvel, periyodik sisteme girdik. Daha sonra türler arası etkileşimler, güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimleri gördük. Kimyasal hesaplamalar konusuna geçmiştik. Oradan molü gördük, safsızlık problemleri, verim problemleri, e, kimyasal formül bulma problemlerini gördük. Şimdi maddenin halleri konusundan devam edeceğiz. Şimdi hazırsanız arkadaşlar dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar maddenin halleri nedir? Katı, sıvı, gaz hali ve plazma hali bizim için arkadaşlar maddenin halleri konusu içerisinde yer alacak. Burada katıları göreceğiz, sıvıların özellikleri, gazların özellikleri, plazma neye denir, katıların e, kaça ayrıldığını göreceğiz. Sıvılardaki buhar basıncı, kaynama noktaları, hal değişim grafiklerini görmüş olacağız. Şimdi hazırsanız arkadaşlar maddenin hallerinden ilk olan katı hal ile başlayalım. Arkadaşlar katı hal herkesin de bildiği gibi nedir? Tanecikler arasındaki çekim kuvveti oldukça fazladır. Çekim kuvveti fazladır. Örneğin arkadaşlar bir kabımızı ele alalım. Katı maddeler arkadaşlar birbirleri içerisine çok sıkı bir şekilde bağlanmışlardır. Tıpkı mesela elimi düşünün arkadaşlar. Herhangi bir boşluk yok. Birbirlerine sıkı sıkıya bağlanıp birbirleri üzerindeki çekim kuvveti o kadar fazla ki birbirlerine sıkı sıkıya bağlanıp Ee, ve bu yüzden de titreşim hareketi yaptıkları için enerjilerini e, bir tanecikten diğerine aktarabilirler. O yüzden tanecikler arasındaki çekim kuvveti fazla olduğu için arkadaşlar katılar sadece ama sadece titreşim hareketi yaparlar. Ve en düşük enerji e, enerji eğilimindedir arkadaşlar. En düşük enerjiye sahiptir. Neden? Katılar çok güçlü bir yapıya sahip. Çekim kuvveti fazla. E çekim kuvveti fazla olduğu için arkadaşlar kafalarına göre hareket edemiyorlar. Sıvı ya da gazlara göre e, daha düşük enerjiye sahiplerdir. E, belli hacimleri ve şekilleri vardır arkadaşlar. Bu sebeple sıkıştırılamaz ve maddenin hepinizin bildiği gibi en düzenli hali bizim için arkadaşlar katı haldir.
Maddenin en düzenli hali, sıkıştırılamazlar, belli hacim ve şekilleri vardır. E, titreşim hareketi yaparlar, en düşük enerji seviyesindedir ve tanecikler arasındaki çekim kuvveti oldukça fazladır arkadaşlar. Gelelim sıvı hale. Sıvı hal arkadaşlar, e, biz katı hali nasıl birbirlerine çok sıkıya bağlantılı olarak gösterdiysek de e, sıvı hali arkadaşlar şu şekilde gösterebiliriz. Daha ayrık bir şekilde. Bakın katı halde nasıldı? Tanecikler sıkı bir haldeydi. Gazlar şey sıvılar arasındaki mesafe biraz daha e, artmış durumda. Sıvı tanecikler arkadaşlar titreşim ve öteleme hareketi yaparlar. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyordu. Sıvılar titreşim ve öteleme hareketi yaparlar. Sıvılar arasındaki boşluk katılara göre daha nispeten daha fazla olduğu için birbirleri üzerinden kayarak hareket ederler ve sıvılar daha akışkan bir yapıya sahiptir. Tanecikler arasındaki boşluklar katılardan daha fazla ama gazlardan nedir? Daha azdır. Gazlar daha düzensiz yapıya sahiptir diyeceğiz. Genellikle diyoruz arkadaşlar, genellikle öz kütleleri katılardan az, gazlardan fazladır. Bizmut gibi mesela bir moleküller arkadaşlar, genellikle dediğimizde o e, kullanmamızın sebebi bu. Yani e, tamamen katılardan az, gazlardan fazla demiyoruz öz kütleleri, genellikle diyoruz. Bizmut gibi e, bir moleküllerimiz bizim e, katılardan e, daha az yoğunluğa sahip. Neden? Şöyle düşünün arkadaşlar. E, okyanusun yani buzluğun altında ne var? Canlılar var değil mi arkadaşlar? Canlılar yaşıyor. Ee, ama e, suyun altındaki canlıların daha iyi yaşamasının sebebi ne? Suyun e, artı dört derecedeki hali, yani artı dört derecedeki o hali arkadaşlar canlıların yaşamasına fırsat tanıyor. O yüzden e, denizin altındaki canlıların yaşamasına fırsat tanırken e, o buzluğun üstü donmuş oluyor ama canlılar yine ne yapıyor? Denizin altında, okyanusun o buzulun altında yaşama imkanına sahip oluyor. Katılara göre daha düzensiz yapıdaydı. Katılar daha e, daha düzenli bir yapıya sahipti. Sıvıların katılara göre düzensiz bir yapıda olduğunu bileceğiz. Belli bir şekilleri yoktur. Belli bir şekilleri yoktur arkadaşlar. Hacimleri vardır diyeceğiz ve sıkıştırılamazlar arkadaşlar. Bunlar sıkıştırılamazlar. Ee, şöyle bir tane kavram yanılgısı var. Sıvılar bulunduğu kabın şeklini alırlar diyor.
Bu yanlış arkadaşlar. Sıvılar bulunduğu kabın şeklini almaz. Örneğin elimde bir bardak dolusu suyu düşündüğümüzde ben bardağın içerisine çok az miktarda su koyduğumda ya da herhangi bir sıvı koyduğumda bardağın şeklinin tamamını alıyor mu? Hayır. Sadece koyduğum miktarın alanı kadar bir şekil kaplıyor. Yani elimdeki bardağın ben altına çok az miktarda su koyduğumda sadece alt tabanın şeklini almış oluyor. Ama bardağın tamamının şeklini almış oluyor mu? Hayır. Bu sebeple arkadaşlar belli şekilleri yok. Bulunduğu kabın şeklini almıyorlar. Bulundukları e, kabın e, yani koyduğu miktarı kadar ki kabın alanını şeklini almış oluyorlar ve bunlar arkadaşlar sıkıştırılamı, sıkıştırılamıyorlar. Sıvı hal anlaşıldıysa arkadaşlar gelelim gaz hale. Bu arada yorumlarınızı göremiyorum ama. Gelelim gaz hale. Arkadaşlar bulundukları kabı tamamen doldururlar ve bunlar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Gaz halini şu şekilde göstermiş olacaksak, tabii bunlar bir sembolik, sembolik bir gösteri. Şu şekilde gösterebilirim. E sıvılar nasıldı? Sıvılar arasındaki olan mesafe biraz daha azdı, biraz daha azdı. Ama katılar arasındaki mesafe biraz daha sıkı, birbirleri içerisinde belli bir düzen içerisinde çok sıkıya halindeydi arkadaşlar. O yüzden gazların arkadaşlar belli bir şekil ve hacimleri yoktur. Bulundukları kabın tamamını doldururlar ve maddenin en yüksek enerjili halidir. Nasıl? Katılar daha düzenli bir yapıya sahip olduğu için başına buyruk hareket edemiyorlardı. Sıvılar da katılara göre daha düzensiz yapıya sahipti. Ee, katıya göre daha enerjileri yüksekti. Gazlar tamamen her tarafa başı buyruk hareket ettikleri için ne yapıyorlar arkadaşlar? En yüksek enerjili hale geçiyorlar. Maddenin yoğunluğu en düşük fiziksel halidir. İlk başta neydi arkadaşlar? Katının yoğunluğu genellikle dedik sıvının yoğunluğundan daha fazla, sonra gaz şeklinde bunu sıralayabiliriz. Gaz tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar. Katılar sadece titreşimdi bakın. Katılar sadece titreşim hareketi yapıyordu. Sıvılar titreşim ve dönme hareketi yapıyorlar. Gazlar titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapmış oluyorlar arkadaşlar. Titreşim ve öteleme, pardon az önce dönme dedim. Titreşim ve öteleme hareketi yaparlar. Gazlar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapmış olacaklar arkadaşlar. Gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvveti çok azdır. Yani birbirlerine çok sıkıya bağlanmadıkları için rastgele hareket etmiş olacaklar arkadaşlar.
Gelelim plazma haline. Biz katıyı gördük, hepimiz biliyoruz aslında. Sıvıyı gördük ama plazma hali nedir? Arkadaşlar pozitif ve negatif yüklerin birlikte hareketlerinin bir sonucu olan plazma hali iyonize gaz ya da iyonlaşmış gaz anlamına gelir arkadaşlar. Tanecikler arasındaki boşluk katı ve sıvılara göre fazladır, gazlara göre ise azdır. Belli bir hacim ve belli bir şekilleri yoktur. Bunlar nötral yapıdadır ve arkadaşlar akışkandır ve elektriği iyi iletirler. Örneğin şimşek çakması gibi, e, mum alevi gibi plazma haline örnek olarak verilebilirler arkadaşlar. Gazlar iyonizasyon geçirirler, yani iyonlaşırlar ve plazma haline gelirler. Gazdan plazma haline geçmesine biz iyonizasyon, plazma halinden gaz haline geçmesine yani tam tersi olayına deiyonizasyon adını vermiş olacağız. Şimdi şu tabloda daha net bir şekilde görelim arkadaşlar. Şimdi sıkıştırılabilirlik özelliği bakımından katılar sıkıştırılamıyordu. Sıvılar sıkıştırılamıyordu ama gazlar sıkıştırılabiliyorlar arkadaşlar. Katıların belli bir hacmi var, sıvıların belli bir hacmi var ama gazların belli bir hacmi yok. Şekil bakımından incelediğimizde katıların belli bir şekli var mı? Evet. Sıvı ve gazların arkadaşlar bakın belli bir e, şekli yoktur. Akışkanlıklarına baktığımızda katılar akışkan değildi ama sıvı ve gazlar akışkan özelliğe sahiptir. Titreşim hareketi, katılar titreşim hareketi yapıyordu, sıvılar titreşim ve öteleme hareketi yapıyordu. Gazlar üç hareket, titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabiliyorlardı. E katılar öteleme hareketi yapıyor muydu? Hayır. E sıvılar hem titreşim hem öteleme, gazlar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabiliyorlardı. Katılar ve sıvılar dönme hareketi yapamazken arkadaşlar gazlar dönme hareketi ne yaparlar? Yapabilirler. Bu tabloda bir not alalım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sorularda karşımıza çıkacak. Kimler hangi maddenin hangi hali sıkıştırılabiliyor, hangisi sıkıştırılamıyor, belli şekli olan, belli hacmi olan, hangisi öteleme hareketi yapıyor, hangisi dönme hareketi yapıyor gibi denemelerde, test kitaplarımızda sorular çıkabilir. Gelelim hal değişiminin önemi. Arkadaşlar bu e, konu Kitaplar almış ama e, hani denemelerde karşınıza çıkar. Ben Ö S Y M'nin bunu soracağını zannetmiyorum. Zaten T Y T'de yedi tane falan soru geliyor. Bir sürü konu varken bunu soracağını zannetmiyorum. Bu kısmı da sadece e, hani bilin, yine aklınızda kalsın, yine denemelerde soru bankalarınızda karşınıza çıkar diye anlatacağım. Arkadaşlar bizim için hal değişiminin önemi L P G'de, yani sıvılaştırılmış petrol gazı. Bunun yüzde yetmişi bütandan, yüzde otuzu propan gazlarından meydana geliyor ve petrolün damıtılmasından oluşuyor arkadaşlar. Renk bildiğiniz L P G, yani mo-, e, motorin mi diyorlar tam bilmiyorum ama renksiz, kokusuz ve havadan ağırdır arkadaşlar. Ee, işte mutfaklarda, sanayide, konutlarda ve taşıtlarda ne yapıyor? Kullanılıyor. L N G dediğimiz sıvılaştırılmış doğal gaz yüzde doksan arkadaşlar metandan, C H dört dediğimiz metan, metan gazından oluşuyor. Bunlar kokusuz, renksiz ve zehirsiz gazdır arkadaşlar. Ee, nerede? Konutlarda ısınma amaçlı kullanılıyor. Tabii ki de L P G yani sıvılaştırılmış gaz ve sıvılaştırılmış doğal gaz kömür ve petrole göre e, ne yapıyor? Çevreye daha az zararlı hale gelmiş oluyor. İtici gazlar arkadaşlar sıkıştırıldığında kolaylıkla sıvılaşabilen ve üzerindeki basınç kaldırılınca genleşerek gaz haline geçen e, gazlara biz itici gaz adını vereceğiz. İşte spreylerdeki itici gazların kullanımı da kolaylık sağlıyor. Böcek ilaçları, deodorant, yangın söndürücülerde ne yapıyor? Kullanılıyor. Ve arkadaşlar e, itici gazlar genellikle kloroflorokarbon yapımı malzemeler. Bunlar neye sebep oluyor? Ozon tabakasına zarar veriyor. Bu sebeple sera etkisine de sebep olduğu için arkadaşlar itici gazlar genellikle hem çevre dostu değil hem de insan sağlığına ne yapıyor? Zarar vermiş oluyor. Soğutucu akışkanlara geldiğimizde arkadaşlar buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığını düşüren maddelere biz soğutucu akışkan adını vereceğiz. İşte nedir bunlar? Buzdolabı, klima gibi soğutucular örnek olarak verilebilir. Ve havadan oksijen gazı ve azot eldesi. Hava homojen bir karışımdır arkadaşlar. Hava homojen bir karışım ve içerisinde yüzde yetmiş sekiz oranında herkesin bildiği gibi azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen ve yüzde bir oranında diğer gazlar. Bunlar nedir? Argon, karbondioksit, su buharı gibi gazlardan meydana geliyor.
Azot ve oksijen gazı eldesi ayrımsal damıtma yöntemiyle gerçekleşiyor ve tabii ki de ayrımsal damıtma yöntemiyle ilk elde edilen gaz azot gazıdır arkadaşlar. Bu da burada not etmiş olalım. Havadan ayrımsal damıtma yöntemiyle ilk elde edilen gazımız azottur ve hava ayrımsal damıtma yöntemi ile e, ayrıştırılıyor. Tabii ki de karışımların ayrıştırma yöntemlerine geldiğimizde daha net bir şekilde anlaşılmış olacak. Dediğim gibi arkadaşlar bu kısmı aldım ama kitaplarda da bahsetmiş. Dediğim gibi Ö S Y M'nin soracağını ben zannetmiyorum. Ee, yukarıda zaten katı, sıvı, plazma halini anlatırken bahsettim. O kısımları not ederseniz P D F'leri de zaten paylaşacağım. Bu kısımda en azından L P G, L N G, işte azot, hava, azot, oksijen gazı eldesini en azından aklınızın bir ucunda kalırsa e, denemelerde karşınıza çıkarsa daha net bir şekilde yaparsınız. Bu konuyu sorularımıza geçmeden önce arkadaşlar bizim maddenin hallerinde katımız vardı, sıvımız vardı ve gaz halimiz vardı arkadaşlar. Biz burada katıdan sıvıya geçildikçe sıvıdan gaza, gazdan sıvı, sıvıdan katı geçişlerde neler olacak onları bir gözlemleyelim. Arkadaşlar katı hal bizim en düzenli halimizdi ve akışkan değildi. Bulundukları e, neydi? Belli şekil ve hacimleri vardı. Şimdi katıdan sıvıya geçildikçe arkadaşlar oluşan olay erime ismini alacak. Peki erirken katıdan sıvı hale geçtiğimizdeki erime olayında ne olacak? Isı alacak. Isı aldığı için biz bunlara ne ad verecektik arkadaşlar? Endotermik tepkime adı verecektik. Sıvıdan gaza geçerkenki hal nedir arkadaşlar? Buharlaşmadır. Peki buharlaşma halinde ne alıyor arkadaşlar? Yine ısı almayacak mı? Ee, evet ısı alacak. Isı aldığı için de e, bu da endotermiktir diyebiliriz. Peki arkadaşlar sıvıdan direkt olarak sıvıya uğramadan katı halden gaz haline geçmesine arkadaşlar sümlimleşme, süm, süblimleşme adını vermiş olacağız arkadaşlar. Katıdan sıvıya geçerken erime, buharlaş, sıvıdan gaza geçerken buharlaşma ve katıdan gaza geçerken süblimleşme halini almış olacak. O zaman arkadaşlar bizim nedir? Ee, erime, Kısaltarak yazıyorum. Buharlaşma ve süblimleşme nedir arkadaşlar? Endotermik tepkimeler diyebiliriz. Endotermik yani ısı alan diyebiliriz. Katıdan sıvıya gidildikçe ne olacak arkadaşlar? Tanecikler arasındaki boşluk daha açılacak. Açılacağı için ne yapacak? Daha yüksek enerjili hale geçmiş olacak ve maddenin düzensizliği artacak. E sıvıdan gaza geçerken ne olacak arkadaşlar? Sıvıdan gaza geçerken maddenin düzensizliği iyice artacak. Başı buyruk hareket etmeye başlayacak. Daha yüksek enerjili hale geçecek ve maddenin düzensizliği ne olmuş olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Katı halden sıvı hale geçer, katı halden gaz hale geçerken ne olacak? Yine madde en yüksek enerjili hale geçmiş olacak. Maddenin düzensizliği artmış olacak arkadaşlar. Gelelim. Şimdi madde en yüksek haline katı sıvı gaz karşılaştırdığımızda gaz hali değil mi? Ee, gaz halden bu sefer ne yapacak arkadaşlar? Sıvı hale geçecek. Gaz halden sıvı hale geçmesine biz arkadaşlar ne ad vereceğiz? Yoğunlaşma ya da arkadaşlar yoğuşma ismini almış olacak. Sıvı halden katı hale geçerken donma, şöyle yazayım, donma ismini alacak arkadaşlar. Bu sefer de gaz halden direkt katı hale geçmesi arkadaşlar kırağılaşma ismini alacak. Kırağılaşma ya da arkadaşlar geriye süblimleşme, geri süblimleşme ismini alacak. O zaman şu yeşille yazdığım benim nedir? Yoğuşma, donma ve kırağılaşma egzotermiktir diyebilir miyim? Ne yapıyor? Isı veriyor. Egzo, hop, silgi yanlış yazdım. Egzotermiktir arkadaşlar. Egzotermiktir. O zaman arkadaşlar bizim gazdan sıvı hale geçtiğimizde ne olacak? Düzenli, daha düzenli hale geçecek. Tanecikler arasındaki mesafe daha kısalmış hale geçecek. Sıvıdan katı hale geçtiğimizde ne olacak arkadaşlar? Daha düzenli hale geçmiş olacak ve çek, e, ne yapacak? Maddeler arasındaki çekim kuvveti daha artmış olacak. Gazdan katıya geçtiğimiz olay ne? Geriye kıra, kırağılaşma ya da geri süblimleşme ismini alacak arkadaşlar. Ne yapacak gazdan katıya doğru gidildikçe? Çekim kuvveti artacak ve taneciklerim daha düzenli hale gelmiş olacak. Biz erime, buharlaşma ve süblimleşme endotermiktir diyeceğiz. Ee, yoğuşma ya da yoğunlaşma, donma ya da kırağı, donma, kırağılaşma ya da geriye süblimleşme dediğimiz olay arkadaşlar bizim için egzotermiktir, yani ısı verendir demiş olacağız. Burası anlaşıldı mı? Gelelim sorularımıza.
Şimdi maddenin hal dönüşümleri yukarıdaki oklarla numaralandırılmış arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi okları takip edelim. Katıdan sıvıya gidildikçe gerçekleşen olaylar nedir arkadaşlar? Benim için erimedir. iki numaraya bakalım. Sıvıdan gaza gidildikçe gerçekleşen olay nedir? Buharlaşmadır. üçe bakalım arkadaşlar. Gazdan bakın katıya gitmiş. Sıvıya uğramadan gaz halden katı hale geçmiş. Buna kırağılaşma ya da geriye süblimleşme diyebiliriz arkadaşlar. dört numaraya bakalım. Sıvı halden katı hale geçmiş. O zaman dört numara benim donmadır. beş numara katı halden sıvı hale geçmeden direkt, direkt olarak gaz hale geçmiş. Buna S yazıyorum. Nedir? beş süblimleşmedir. Gaz halden sıvı hale geçme. O zaman altı yoğunlaşma ya da nedir? Yo- yoğuşmadır. Yoğunlaşma. bir iki numaralı geçişlerde maddenin düzensizliği artar diyor. bir ne yapmış? Erimiş. Katıdan sıvı hale geçmiş. Düzensizlik birde arttı. ikiye bakalım. Sıvıdan gaz hale geçmiş. E, tanecikler daha başı buyruk hareket etti. Ne yaptı? Maddenin düzensizliği arttı. A şıkkı doğru. beş numaralı olay süblimleşmedir. S yazmıştım. beş numaralı geçiş süblimleşmedir. altı, dört, üç. altı benim için nedir arkadaşlar? Yoğunlaşma. dört nedir arkadaşlar? Donma. Ve üç nedir arkadaşlar? Kırağılaşma ya da yani geriye süblimleşme. Yoğuşma, donma ve kırağılaşma benim için egzotermiktir. altı ve dört numaralı geçişte tanecikler arasındaki çekim kuvveti artar. Bu ne demek? Tanecikler daha birbirlerine sıkı, daha düzenli hale geçer anlamında. altıya bakalım. Gazdan sıvıya geçmiş. Ne yaptı? Tanecikler daha çekim kuvveti çekim kuvveti daha artmış oldu. dört numaraya bakalım arkadaşlar. Sıv, e, sıvıdan katı hale geçti. Ne yaptı? Tanecikler arasındaki e, çekim kuvveti artmış oldu. Denizde doğru iki numaralı geçişte maddenin molar hacmi azalır. iki numaralı ne? Sıvıdan gaza doğru. Arkadaşlar burada molar hacimden dediğimiz olay e, kabın içindeki e, taneciklerin enerjisinden bahsediyoruz aslında. Molar hacimde taneciklerin kap içerisindeki hareketi e, diye de yorumlamış olalım. E, katı mı daha fazla hareket eder kabın içinde, sıvı mı gaz mı diye düşündüğümüzde tabii ki de gazların e, enerjisi daha fazla olduğu için molar hacmi azalır değil. Bakın sıvıdan gaz hale geçtiği için molar hacmi daha fazladır. O yüzden arkadaşlar cevabımız Edirne olmuş olacak.
Gelelim diğer sorumuza. Plazma hali neydi? İyonlaşmış gaz olarak da nitelendirmiştik. A, a, e, neydi? Akışkandı, akışkandı. E, elektriği iyi iletiyorlardı. Güneş, yıldızlar, e, şimşek çakması gibi olaylara, yıldırım gibi olaylara örnek olarak verebilirdik. İyonize olmuş gaz olarak bilinir. Doğru. Akışkan özellik gösterirdi. Güneş ve yıldızlar örnekti ve elektriği iletirlerdi. Belli şekil vardır, hacimleri yoktur arkadaşlar. Yanlış. Belli şekil ve hacimleri yoktur. Ne şekil ne de arkadaşlar hacimleri yoktur diyeceğiz. Anlamadığınız yer olursa mutlaka sorun arkadaşlar. Arkadaşlar e, katı halin katıları geçmeden önce bir ara verelim. E, diğer dersimizde katılardan devam etmiş olalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Anlamadığınız yer olursa dediğim gibi mutlaka ama mutlaka sorun. İlk başı biraz kolay ama sıvı halde yo, hani denge, buhar basıncı, kaynama noktası gibi kavramlar karışacak. Temeli sağlam tutalım. Sormak istediğiniz sorular olursa zaten yorumlara yazarsınız.